Kalksanıza, serbestsiniz.
Ne demek Tilki ile Aylin öldü?
Sen Duru değilsin.
Burak'a sakın bir şey yapmayın, tamam mı? Büyük abiyi kurtaracağım, söz veriyorum.
Şu psikopat herif için kızcağızı harcıyorsun. Bir de umurundaymış gibi numara yapıyorsun. Ne harcaması? Büyük abinizi iyileştirdiğinde Duru'nun öleceğini de bilmiyor musun sanki?
Ne saçmalıyor lan bu?
Savaş, bir şeyler yap. Duru, Duru! Bana bak. Seni seviyorum. Lütfen yapma.
Hala umudun var mı yani?
Umut etmese insan ölür Aylin.
Biz zaten öldük Tilki.
Bitti mi yani?
Bitti.
Sana Bir Sır Vereceğim yeni bölümüyle Pazar akşamı Fox'ta.